Merhaba arkadaşlar. Bir üslü sayı sorusuyla sizlerleyiz. A, B, C, D pozitif birer tam sayı olmak üzere dikdörtgen içerisinde verilen bir x sayısını A, B, C, D sayılarını kullanarak 2d eksi c üzeri eksi a'nın 2b'nci kuvveti formülüyle hesaplamamız gerekiyor diyor. Buna göre x sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben formülü incelediğimde burasının A, burasının B, burasının C, burasının da D olduğunu görüyorum. O zaman x dediğim şey 2d, D dediğim şey 3'tü. 2 çarpı 3 eksi c, C dediğim şeyin 2 olduğunu biliyorum. Üzeri eksi a'nın eksi eksi 4 artık 4'tür benim için. 2b'nci kuvveti yani eksi 2. kuvveti oldu. Bunu hesaplayalım. 2 kere 3 6, 2 çıktı 4. 4 üzeri 4'ün eksi 2. kuvvetinin de 1 bölü 16 olduğunu biliyorsunuz. Bu da kuvvetinin kuvveti olmadığı için burayı hesapladıktan sonra şurayı hesaplamam lazım. Burası eksi 4'ün karesi. Şöyle olsaydı burası 4 ya. 4'ün eksi 4. kuvvetinin eksi 2. kuvveti olsaydı kuvvetleri çarpardık. Ama burada eksi 4'ün kuvveti olarak verildiği için bunu kendi başına hesaplamak zorundayız. Şimdi ifadeyi bu şekilde bulduk. Bunu da düzenliyorum. 4 dediğim şey 2'nin karesidir. 2'nin karesinin, bakın dediğimize geldik, 1 bölü 16. kuvveti. Bir sayının kuvvetinin kuvveti alınırken kuvvetler çarpılır. 2 çarpı 1 bölü 16 2 bölü 16'dır. 2 bölü 16'yı da sadeleştirirsem 2 üzeri 1 bölü 8 sevgili arkadaşlar.